Evet, Osmangazi Türbesi'nde nöbet değişim saati.
Aa, karşıdan geliyorlar oğlum. Yoldan.
Ya Hak. Allahu Ekber.
Askerlerimizin töreni başlıyor. Bulunduğumuz yerlerden lütfen ayrılmayalım.
Haydi, Albay Yakup, nöbet devral.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu bayrak, sendedir karındaşım.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu al bayrak sendedir karındaşım.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan, kıymetli bildiğim al bayrak. Pusatım gök girsin, kızı çıksın ki canım pahasına ben niye girmişim?
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Satıp gök girsin, kızıl çıksın ki canın pahasına bendendir karındaşım.
Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola.
Amin.
Haydi. Suat, Şan, yola devam.
Tarihi gururu sanki adeta yaşadık. Nöbet değişim saati de bu şekilde bitti. Hepinize hayırlı günler diliyoruz.